8. hakikat Babu vaat ve vaittir ismi cemil ve celilin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki Alimi mutlak ve kadiri mutlak olan şu masnuatın saniî bütün enbiya'nın tevatürle haber verdikleri ve bütün sıddıkîn ve evliya'nın icma ile şehadet ettikleri mükerrer vaat ve vaid ilahisini yerine getirmeyip haşa acz ve cehlini göstersin. Halbuki vaat ve vaidinde bulunduğu emirler kudretine hiç ağır gelmez. Pek hafif ve pek kolay geçmiş baharın hesapsız mevcudatını gelecek baharda kısmen aynen haşiye bir ağaç ve otların kökleri gibi kısmen mislen iadesi kadar kolaydır. Haşiye 2 yapraklar meyveler gibi İfai vaat ise hem bize hem her şeye hem kendisine hem saltanat rububiyetine pek çok lazımdır. Hulful vaat ise hem izzeti iktidarına zıttır hem ihatay ilmiyesine münafidir. Zira hulful vaat ya cehilden ya acizden gelir. Ey münkir, bilir misin ki küfür ve inkarın ile ne kadar ahmakça bir cinayet işliyorsun ki, kendi yalancı vehmini, hezeyancı aklını, aldatıcı nefsini tasdik edip, hiçbir vecile hulf ve hilafa mecburiyeti olmayan ve hiçbir veçile hilaf, onun izzetine, haysiyetine yakışmayan ve bütün görünen şeyler ve işler, sıdkına ve hakkaniyetine şehadet eden bir zatı tekzip ediyorsun. Nihayetsiz küçüklük içinde, nihayetsiz büyük cinayet işliyorsun. Elbette ebedi büyük cezaya müstahak olursun. Bazı ehli cehennemin bir dişi dağ kadar olması cinayetinin büyüklüğüne bir mikyas olarak haber verilmiş. Misalin şu yolcuya benzer ki güneşin ziyasından gözünü kapar, kafası içindeki hayaline bakar. Vehmi bir yıldız böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu tenvir etmek istiyor. Madem şu mevcudat, hak söyleyen sadık kelimeleri, şu hadisat kainat, doğru söyleyen natık ayetleri olan Cenab-ı Hak, vaad etmiş, elbette yapacaktır, bir mahkemeyi kübra açacaktır, bir saadeti uzma verecektir. Dokuzuncu hakikat babı ihya ve imatedir. İsmi Hayy Kayyum'un muhyi ve mümitin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri beşer haşri gibi acip 300 binden ziyade enva mahlukatı haşru neşredip kudretini gösteren ve o haşru neşr içinde nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihatay ilmiyesini gösteren ve bütün semavi fermanları ile beşerin haşrini vaad etmekle bütün ibadının enzarını saadet-i ebediyeye çeviren ve bütün mevcudatı baş başa omuz omuza el ele verdirip emir ve iradesi dairesinde döndürüp birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azamet-i rububiyetini gösteren ve beşeri şecere-i kainatın en cami ve en nazik ve en nazenin en nazlar, en niyazlar bir meyvesi yaratıp, kendine muhatap ittiaz ederek, her şeyi ona musahhar kılmakla, insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir kadir rahim, bir alim hakim, kıyameti getirmesin, haşrı yapmasın ve yapamasın, beşeri ihya etmesin veya edemesin, mahkemeyi i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın, haşa ve kella. Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı her asırda her senede her günde bu dar muvakkat rû-i zeminde haşri ekberin ve meydanı kıyametin pek çok emsalini ve numunelerini ve işaratını icat ediyor ez cümle haşri bahari de görüyoruz ki 5-6 gün zarfında küçük ve büyük hayvanat ve nebatattan 300 binden ziyade enva haşredip neşrediyor. Bütün ağaçların, otların köklerini ve bir kısım hayvanları aynen ihya edip iade ediyor. Başkalarını ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Halbuki maddeten farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken kemali imtiyaz ve teşhis ile o kadar sürat ve vüsat ve suhulet içinde kemal intizam ve mizan ile altı gün veya altı hafta zarfında ihya ediliyor. Hiç kabil midir ki, bu işleri yapan zata bir şey ağır gelebilsin, semavat ve arzı altı günde halk edemesin, insanı bir sayha ile haşredemesin, haşa! Acaba, muciz nümâ bir katip bulunsa, hurufları ya bozulmuş veya mahvolmuş 300 bin kitabı, tek bir sayfede karıştırmaksızın, galatsız, seyifsiz, noksansız hepsini beraber, gayet güzel bir surette, bir saatte yazarsa, birisi sana dese, şu katip, kendi telif ettiği senin suya düşmüş olan kitabını yeniden, bir dakika zarfında hafızasından yazacak, sen diyebilir misin ki, yapamaz ve inanmam. Veyahut, bir sultanı mucizekar, kendi iktidarını göstermek için veya ibret ve tenezzüh için bir işaretle dağları kaldırır, memleketleri tebdil eder. Denizi karaya çevirdiğini gördüğün halde sonra görsen ki büyük bir taş dereye yuvarlanmış, o zatın kendi ziyafetine davet ettiği misafirlerin yolunu kesmiş, geçemiyorlar. Biri sana dese: "O zat bir işaretle o taşı ne kadar büyük olursa olsun kaldıracak." veya dağıtacak, misafirlerini yolda bırakmayacak. Sen desen ki, kaldırmaz veya kaldıramaz. Veyahut, bir zat bir günde, yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde, biri dese, o zat bir boru sesiyle, efradı istirahat için dağılmış olan taburları toplar, taburlar nizamı altına girerler. Sen desen ki, inanmam, ne kadar divanece hareket ettiğini anlarsın. İşte şu üç temsili fehmettin ise bak, nakkaş ezeli, gözümüzün önünde, kışın beyaz sayfesini çevirip, bahar ve yaz yeşil yaprağını açıp, rüya arzın sayfesinde 300 binden ziyade envağı, kudret ve kader kalemiyle ahsen-i suret üzere yazar. Birbiri içinde birbirine karışmaz, beraber yazar, birbirine mani olmaz, teşkilce, suretçe birbirinden ayrı, hiç şaşırtmaz, yanlış yazmaz. Evet, en büyük bir ağacın ruh programını bir nokta gibi en küçük bir çekirdekte derc edip, muhafaza eden zatı hakimi hafiz, vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilir mi? Ve küreyi arzı bir sapan taşı gibi çeviren zatı kadir ahirete giden misafirlerinin yolunda nasıl bu arzı kaldıracak veya dağıtacak denilir mi? Hem hiçten yeniden bütün hayatın ordularını, bütün cesetlerinin taburlarında kemali intizamla zerratı emri künfeye kün ile kaydedip yerleştiren ordular icad eden zatı zülcelal tabur misal cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiyye ve eczai asliyesini bir sayha ile nasıl toplayabilir denilir mi? Hem bu bahar haşrine benzeyen dünyanın her devrinde, her asrında, hatta gece gündüzün tebdilinde, hatta cev ve havada bulutların icadu ifnasında haşre numune ve misal ve emare olacak ne kadar nakışlar yaptığını gözünle görüyorsun. Hatta eğer hayalen bin sene evvel kendini farz etsen, sonra zamanın iki cenahı olan mazi ile müstakbeli birbirine karşılaştırsan, asırlar, günler adedince misali haşir ve kıyametin numunelerini göreceksin. Sonra, bu kadar numune ve misalleri müşahede ettiğin halde, haşri cismaniyi akıldan uzak görüp istibad etmekle inkar etsen, ne kadar divanelik olduğunu sen de anlarsın. Bak, ferman-ı azam, bahsettiğimiz hakikate dair ne diyor?' Sundur ila a'sar rahmetillah keyfe yuhyi al-ard ba'da mawtihha in zalika lamuhyil mawt wa huwa ala kulli shay'in El hasıl haşre mani hiçbir şey yoktur muktazi ise her şeydir evet mahşeri acayip olan şu koca arzı adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden ve beşer ve hayvana hoş bir beşik güzel bir gemi yapan ve güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden, seyyaratı meleklerine tayyare yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi rububiyeti ve bu derece muazzam ve muhit hakimiyeti elbette yalnız böyle geçici, devamsız bir karar ehemmiyetsiz, mütegayyir, bekasız, nakıs, tekemmülsüz umuru dünya üzerinde kurulmaz ve durmaz. Demek, ona şayeste daimi, berkarar, zevalsiz, muhteşem bir diyarı âher var, başka baki bir memleketi vardır, bizi onun için çalıştırır, oraya davet eder ve oraya nakledeceğine, zahirden hakikate geçen ve kurbu huzuruna müşerref olan bütün ervah-ı neyyire ashabı, bütün kulubu münevvere aktabı, bütün ukulu nuraniye erbabı şehadet ediyorlar ve bir mükafat ve mücazat ihzar ettiğini müttefikan haber veriyorlar ve mükerreren pek kuvvetli vaat ve pek şiddetli tehdit eder naklederler. Hulful vaat ise hem zillet hem tezellüldür. Hiçbir cihetle celali kudsiyetine yanaşamaz. Hulful vaid ise ya afdan ya acizden gelir. Halbuki küfür cinayeti mutlakadır. Affe kabil değil. Haşiye. Evet, küfür mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla ittiham ettiğinden bütün kainata karşı bir tahkir ve mevcudat ainelerinde cilve-i inkar olduğundan bütün esma-i ilahiyeye karşı bir tezyif ve mevcudatın vahdaniyeti olan şehadetlerini reddettiğinden bütün mahlukata karşı bir tekzip olduğundan istidadı insaniyi öyle ifsad eder ki salah ve hayrı kabule liyakati kalmaz hem bir zulmü azimdir ki umum mahlukatın ve bütün esma-i ilahiyenin hukukuna bir tecavüzdür. İşte şu hukukun muhafazası ve nefsi kafir hayra kabiliyetsizliği küfrün ademi affını iktiza eder. İnne şirke la zulmun azim şu manayı ifade eder. Kadir-i mutlak ise acizden münezzeh ve mukaddestir. Şahitler, muhbirler ise mesleklerinde, meşreplerinde, mezheplerinde muhtelif oldukları halde kemal ittifak ile şu meselenin esasında müttehiddirler. Kesretçe tevatür derecesindedirler. Keyfiyetçe icma kuvvetindedirler. Mevkice her biri nev'i beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler. Ehemmiyetçe şu meselede hem ehli ihtisas hem ehli isbattırlar. Halbuki bir fende veya bir sanatta iki ehli ihtisas binler başkalardan müreccahtırlar ve ihbarda iki müsbit binler nafilere tercih edilir. Mesela Ramazan hilalinin sübutunu ihbar eden iki adam binler münkirlerin inkarlarını hiçe atarlar. Elhasıl Dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha zahir bir hakikat olamaz. Demek şüphesiz dünya bir mezraadır, mahşer ise bir beyderdir, harmandır. Cennet cehennem ise birer mahzendir.